Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere en son yenilikleri ve güncellikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de en son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Önceki gün eşi Fahriye Evcen ve oğlu Karan ile birlikte Bodrum'dan İstanbul'a dönen Burak Özçivit'in Gümüşlük'teki evinin etrafındaki ormanlık alanda yangın çıktı. Haberi uçaktan iner inmez öğrenen ünlü oyuncu sitesinin bekçisinden kendisiyle sürekli bilgi paylaşmasını istedi. Habertürk'ten Onur Aydın'ın haberine göre Burak Özçivit kendisi gibi oyuncu olan eşi Fahriye Evcen ve oğlu Karan Özçivit ile birlikte 2 aydır Bodrum'da tatildeydi. Önceki gün ailesiyle İstanbul'a dönen Özçivit uçaktan iner inmez Gümüşlük'teki evinin etrafındaki ormanlık alanda çıkan yangını öğrendi. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. En son yeniliklerin hepsi kanalımda olacak. Diğer videolarda görüşmek üzere.